Bir sürü sözcük vardı sana söylemek istediğim. Ama anlamazsın diye söyleyemedim. O yüzden peki dedim. Susuyorum dedim. Ve sana son mesajım sadece küçük bir nokta oldu.
Sustu kelimelerim, içimde boşluk duygusu, demek ki benim hikayemin sonu da buydu. Vazgeçtiyse sevilen, vakti gelince vazgeçebilmeyi de bilmeliydi seven.
Dilimde aşk güzeldir diyen şaire sövgülerim, sonrasında boğum boğum susuşlarım vardı. Oysa ben şimdi susmak yerine dur, dur daha çok erken nereye, gitme kal benimle diyebilmeliydim.
Ama şimdi önünde diz çöküp sana gitme kal demek gurursuzluk değil, onursuzluğun ta kendisiydi. Sen benden gitmeye karar vermişken.
O yüzden sustum ben. Hani bazıları vardır ya, cenazede birileri feryat figan bağırır, çağırırken o bir köşede durup kilitlenir de ağlayamaz bile ya. Oysa en çok o üzülmüştür ya. İşte öyle sustum ben. İşte öyle sustum ben gidişinle içimde kopan fırtınalara inat sustum ben.
Yine kaybetti içimdeki o küskün çocuk. Yine çaldılar onu. Umudunu, mutluluğunu, çocukluğunu. Sustum ben, kalbim konuştu Yaradan'la.
Halimi bilensin, dertlerin sahibi, ya derman, ya derman, bir derman ver bana diyerek öylece boğum boğum sustum ben. Öylece boğum boğum sustum ben.
Halim bilensin, dertlerin sahibi. Ya derman, ya derman, bir derman ver bana diyerek öylece boğum boğum sustum ben. Öylece boğum boğum sustum ben.